Boris Zaharyas, önündeki para ne anlama geliyor?
Hayatımın değerinin bu kadar bile etmeyeceğini simgeliyor Yüce Efendi.
Çok doğru. Biz amacımıza ulaşmak isteyen, amacımız için değersiz olan varlıklarız. Bunu kabul ediyor musun Boris Zaharyas?
Bunu daima kabul ettim Yüce Efendi ve ediyorum.
Güzel. Sana Boris Zaharyas ismini biz verdik. Seni destekledik. Bu duruma gelmeni sağladık. Senden istediğimiz Osmanlı'nın bankasını kurmandı.
Ve ben bunu gerçekleştirdim.
Ama ne uğruna? Biz asırlardır yer altından akan bir nehiriz Boris Zaharyas. Attığımız hiçbir adımda işaretimizi belli etmedik, etmeyiz. Fakat sen Boris, sen en büyük kaidemizi ayaklar altına aldın. Nehir tam da denize kavuşacakken bizi gün yüzüne çıkardın. Tedbirsiz davrandın.
Haklısınız. Kabul ediyorum. Tedbirsiz davrandım.
Cezasını çekmesi gerekiyor.
Dikkatli davranması gerektiğini biliyordu.
Büyük bir hata yaptı.
Bunu kabul etmen yaptığın hataları affettirmiyor. Mustafa adında ufak bir müşir parçasının peşine düştün ve kendini neredeyse açığa çıkardın. Bugün gelen Bala Hatun senin hakkında bildiklerini açıklarsa ne olacak?
Bala Hatun hiçbir şey açıklayamaz. Bala Hatun bizim için bir tehdit değil Yüce Efendi.
Peki beni Mustafa'ya götürür müsün?
Götürmesine gerek yok. Buradayım.
Eğer izin verirseniz sizin için ne kadar değersiz olduğumu bir de ben açıklamak isterim Yüce Efendi. Osmanlı'nın bankası artık bizim elimizde. Bu teşkilatın yüzyıllardan beri amaç edindiği her şeyi gerçekleştirebiliriz. Beyler, evet, ben gerçekten mühim bir şahıs değilim. Ama eğer dilerseniz Osmanlı'yı şu paralar gibi avucunuzun içine koyabilirim. Ve sizin de belirttiğiniz üzere Yüce Efendi, amacımıza hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Takdir sizin.
Çok kibirlisin Boris Efendi. Şimdi kibrini oylayacağız.
Kabul.